Sorumuz çocuk kimdir sorusu. Ama aslında kurumlar açısından çocuğun kim olduğuna dair sizden bir katkı bekliyorum burada. İlk sorumuz devletler ve iktidarlar için çocuk kim? Toplum için çocuk kim? Aile için çocuk kim? Kapitalizm için çocuk kim? Ve bunların dışında sizin için çocuk kim diye 5 tane soru var. Yavaştan da şöyle bir bakalım neler geldi diye. Şimdi devlet ve iktidar için kimdir diye baktığımızda aslında işte oy gelmiş, kontrol edilmesi gereken, ideolojinin varlığını sürdürülmesi için gerekli unsur, gelecek nesil, toplumun değerli bir parçası gibi cevaplar gelmiş. Hegemonya projesi vesaire. Buralara belki şey de ekleyebiliriz, değil mi? Aslında işte o erkekler açısından işte potansiyel askerler, vergi kaynağı, devletin devamlılığı için ve kurumların devamlılığı için de bir unsur. Yine aslında hani kapitalizm için yazdıklarımızı devlet ve kapitalizmi yan yana getirdiğimizde başka bir biçimiyle de görüyoruz. İşte tüketim nesnesi gibi cevaplar gelmiş. Gelecekteki tüketici ve iş gücü kaynağı. Hani giderek artık baktığımızda ucuz iş gücünün bir kaynağı olarak da çocuklar artık hani eğitim sistemiyle biraz daha buralara itiliyor, değil mi? Hani eğitim sistemi 4+4+4'e geçildiğinden beri daha fazla çocuk eğitim sisteminin dışına çıkıyor ve oralarda çocukların aslında iş gücü, ucuz iş gücü olarak, tırnak içinde söylüyorum, niteliksiz iş gücü olarak aslında buralara doğru itildiği bir sistemin parçası. Hani kapitalizm böyle işliyorken eğitimde, kurumlarda çocuk algısı da buraya eşlik ediyor. Aile için kimdir dediğimizde değerli varlık, neşe, genlerin mülkün mirasçısı, yatırım, mutluluk kaynağı. Aslında böyle bir yandan ikili bir yaklaşımda görebiliyoruz burada. Bir yandan da aslında hani her bir aile için belki farklı bir şekilde kurgulanan da bir çocukluk söz konusu. Topluma geldiğimizde gene aslında burada çok fazla şekillenme, gelecek, eğitilmesi gereken, ehlileştirilmesi gereken, öğrenmesi gereken bir unsur olarak çocuk ortaya çıkıyor. Sizin için kim olduğu da önemli tabii. İnsanlığı yeniden öğrenmek, yaratıcılık, her şeyle kabul edeceğim varlıklar gibi. Tabii hani biz biraz buralarda aslında kendimiz için çocukluğun ne olduğunu tanımlarken bir miktar hani bu toplumun, sistemin yarattığı edilgenleştirilmiş, nesneleştirilmiş çocuk algısından kendi algımızı uzaklaştırmak ve orayı da dönüştürmek istiyoruz. Burası çok güzel duruyor olsun, düşünmeye de devam ediyor olalım. Ama aslında hani bir yandan da Esin de vurguladığı için o tarih içinde hep farklı farklı biçimde tanımlanmış, algılanmış çocukluğun bir yanda da aslında bir toplum içinde de aynı zamanda görebiliyoruz, değil mi? Mesela daha işte dini bir toplulukta çocuk algısı daha başka bir zamana ait olabiliyor ya da işte farklı farklı düzeylerde daha hak odaklı bir yaklaşımda eş zamanlı olarak görebiliyoruz. Bir yandan da bu elimizin altında dursun, düşünmeye devam edelim deyip sunuşa doğru geçiyorum. Şimdi hani ben neyden bahsediyor olacağım? Sanırım bir 10, 12 yıl kadar oldu. 2010'da başlamıştım, 14 yıl olmuş. Yılları hesaplamak gitgide zorlaşıyor diyeyim. 2010 yılından beri biraz akademik olarak, birazcık da çocuk hakları aktivisti olarak çocuklar için üretilen kitapları, çocuk kitaplarını incelemeye, değerlendirmeye, üstüne kafa yormaya çalışıyorum. Ve bu kitapları çocuk hakları odağında aslında tasnif etmeye, paylaşmaya çalışıyorum. Bu eksende baktığım alanlardan bir tanesi de değer serileri. Çocuklara işte bir tür değeri öğretmek için hazırlanmış materyaller. Bu materyale ilişkin gözlem notlarımı paylaşıyor olacağım. Yaklaşık yani üzerine konuşacağım grup birinci sınıf çocuklar için üretilmiş e, değer serileri. Bu kapsamda da 100'e yakın, 100'den bir miktar daha fazla değer serisine bakıp inceledim. Orada gördüklerimi paylaşıyor olacağım. Ama bir yandan da bakarken nereden bakmalıyız sorusuna da cevap veriyor olacağım. Şimdi hep dönüp konuştuğumuz yer, hani temsilinden konuştuk, algıdan konuştuk. Çocuk algısı veya kurgusu aslında çocuklarla ilgili üretilen her şeyi belirleyen bir şey. Dolayısıyla hani biraz önceki Padlet'te de girdiğimiz gibi hani bu kadar gelecek, bu kadar eğitilmesi, öğretilmesi gereken bir e, nesne olarak çocuklara sesleniyor olmanın kendisi aslında çocuklar açısından bugünden bir kopuşa işaret ediyor, değil mi? Hani çocuklarla ilgili üretilmiş çok az şey aslında çocukların bugünkü ihtiyacına, bugünkü haklarına odaklanıyor. Bunu çok basit şöyle düşünebiliriz. Kapınızdan çıktığınız sokağa karşılaştığınız düzen nedir? Hani asfalt, araba, TOKİ evler, AVM'lerden oluşan bir kent düzeninde hani bir yandan çok önemli gibi görünen, hani çok merkezde işte geleceğimiz çok önemli diye tanımlanan çocukları kapıdan çıkıp sokakta yürümeye başladıktan sonra çocuklar için üretilmiş hiçbir şey görmeyiz. Ne görürüz? İşte kenarda köşede 3 plastik bir salıncak, parklar dışında çocuklar için üretilmiş. Çocukların oyun oynaması, akranlarıyla sosyalleşmesi, serbest zaman geçirmeleri, yetişkinlerden bağımsız hareket etmeleri için aslında hiç alan ayrılmadığını görürüz. Çocuklar için neler hazırlanmıştır? İşte kurslar, eğitim yerleri, işte okullar vesaire ki okulların bile çocuklara ne kadar uygun olduğunu zaten tartışabiliriz ki İşte Gündem Çocuk döneminde başlanan, bugün de FİSA Çocuk Hakları Merkezi'nin ürettiği çocuk yaşam hakkı ihlalleri raporları aslında bizzat çocuklar için tasarlanan okulların bile çocukların yaşam hakkı ihlaline sebep olduğunu gösteriyor bize. Yine kentleri düşündüğümüzde hani çocuklar açısından bu kadar oyun oynamaya, yürümeye, hareket etmeye uygun olmayan bu kentlerin aslında oyun oynarken kapıların önünde bile çocukların hayatlarını kaybetmesine sebep olabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu gelecek odaklılık, hani çocuğu hep bir geleceğe hazırlama halinin çocuğa hani önemli gibi bir imaj verirken aslında çocuğun bugününü, bugünkü ihtiyaçlarını göz ardı ettiğini her zaman akılda tutmak gerekiyor. O yüzden hep çocuğu bugünle ilişkilendirerek, bugünkü ihtiyacına, bugünkü haklarına, bugünkü iyi olma haline odaklı bir yaklaşıma ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi bugünün konusuna gelecek olursak, yani bu gelecek algısıyla işte çocuğu bir geleceğe hazırlama, işte o çocuğun bir boş levha olarak eğitilmesi, öğretilmesi gereken bir nesne olarak görülmesi aslında çocuklar için üretilmiş kitaplar, filmler, içeriklerin, kültürel öğelerin içeriğini tamamen belirliyor. Bu içeriğin nasıl aktarıldığını, çocuklara nasıl seslendirildiğini de belirliyor. Bu eksende değer serilerine gelecek olursak, şöyle geleyim daha doğrusu. Burada da bir hani yaklaşım farkı var. Bir yaklaşım şey tabii, hani çocukları böyle bir yerde görmek ve çocukları işte edebi ürünlerle bir takım ahlaki değerleri aktarmak üzerinden bir yaklaşım da var. Benim çok sevdiğim bir yaklaşım Harvey Darto'nun çocuk kitaplarına dair tanımı. Diyor ki çocuklara anlık bir zevk vermek için basılmış, temel olarak onları eğitmek ya da sadece ahlak dersi vermek ya da onların suskunluğundan kar elde etmek amacını gütmeyen yayınlar. Buradaki suskunluğundan kar elde etmek amacını gütmeyen vurgusunu çok seviyorum şeyi. Bir de çocuk edebiyatı ile ilgili şöyle bir şey söylüyor. Çocuk edebiyatı diyor, eğitim ve eğlencenin, kısıtlama ve özgürlüğün, tereddütlü ahlak dersleriyle spontane mutluluğun arasındaki bir savaş meydanıdır. Aslında işte o hani bir çocuğun keyifli bir şekilde keşfeden, belki bir yetişkin rehberliğiyle keşfedecek, dünyayı tanıyacak, potansiyellerini gerçekleştirecek o spontane akışa karşı kısıtlayan, eğiten ve tereddütlü ahlak dersleriyle çevrelemeye çalışan bir yaklaşım da var. Bu ikisinin arasında bir gerilim Çocuk kitapları dünyası da. Ben tabii ki tahmin edeceğiniz gibi ilkine yakınım. Yine Lowry'nin bir vurgusu var. Çocukları bazen korkutarak, bazen ağlatarak iyi huylu ve dindar yetişkinlere dönüştürmek için tasarlanmıştır çocuk edebiyatı diyor. Belli bir didaktik türe yönelik böyle diyor. Özellikle ilk dönem materyallere dair diyor. Bu korkutmak ya da ağlatmak vurgusu bence gene önemli. Hani o korkutma ve tehdit meselesini değerler kapsamında biraz daha açmaya çalışıyor olacağız. Peki bu değer serisi hani çocukların hani ciddi bir piyasayla birlikte çocukları niye bu kadar hedef alıyor diye bakacak olursak 2010 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir genelgesi var. Değerler eğitiminin çocuklara verilmesine dair, müfredata girmesine dair. İşte burada bir çerçevesi var ama ben hedefleri biraz yakından bakalım diye açmak istiyorum. Diyor ki öğrencilere temel insani değer ve erdemlerin kazandırılması, değerlere karşı duyarlılık oluşturulması, değerlerin davranışa dönüştürülmesi. Yine toplum tarafından kabul gören değerlerin uygun okul ortamı oluşturularak geliştirilmesi, pekiştirilmesi. Biraz önce konuşmuştuk ya işte toplum için çocuk kimdir? İşte toplum için kabul gören değerlerin taşıyıcısı. Dolayısıyla işte eğitim sisteminde o değerleri aktarabilmek için bir sistem tabii ki. Yine işte ahlaki değerlerle donatılmış olarak yetiştirilmek. Hani buradaki kazandırmak, e, yetiştirilmek, kültürel değerlerimizin güçlendirilmesi, sosyal yaşamın ahlaki etik değerlere uygun olarak şekillendirilmesi, ahlak temelli disiplin kavramının yerleştirilmesi, ahlaki bir topluluk bilincinin oluşturulması gibi aslında hep hani şey görüyoruz değil mi? Hani yani çocuk bir şey ve onu bir şeye biçimlendirmemiz, kazandırmamız, öğretmemiz, anlatmamız gerekiyor. Bunun hani milli eğitimde söz konusu olduğu için gayet açık olarak gördüğümüz bir içerik. Peki hangi değerleri çocuklara aktarmak üzerinden seçmişler? Ya buranın kendisi de hani hep söylediğimiz ve savunduğumuz bir şey ya, bilimsel, pedagojik çocuklara uygun bir yaklaşım talep ediyoruz Milli Eğitim'den. Buraya da baktığımızda hani değerler eğitimi diye bir şey müfredata giriyor, genelgesi yapılmış, içeriği hazırlanmış. Değer olarak oluşturulan kümeye baktığımızda sevgi, sorumluluk, saygı, hoşgörü, duyarlılık, empati, adil olma, yani siz de burada görüyorsunuz. Mesela sevgi bir değer midir? Eğitilerek öğretilebilen bir değer midir? Ya da işte empati, e, Doğruluk, dürüstlük hani kavramlar kadar aslında oluşturduğu küme itibariyle de hani duyguyu, değeri, bir beceriyi hepsini bir küme olarak gören ve hepsine değer olarak tanımlayan bir küme oluşturmuş bu çerçevede. Tabii hani burada mesela bağımsız ve özgür düşünebilme gibi bir değer de var daha olumlu tanımlayacağımız. Birazdan bakacağız hani bu değer serileri doğrultusunda birinci sınıflar için hangi değerler kullanılmış? En sık kullanılanlar sizi de şaşırtmayacaktır. Yardım, dürüstlük, saygı, sevgi, kural ve özür. Yani özür dilemenin ne kadar hani şey bir ilişkilenme olacağı gözünüzde canlanır. Kural, gene hani kural, disiplin, uymak gibi şeyler. Sevgiye dair çok vurgu var ama hani sevginin kendisinin zaten bir pedagojik şey olarak, bir değer olarak aktarılıp aktarılmayacağı kıymetli bir soru. Saygı tabii hani o saygı yetişkin ve hani çocuk arasında kurulması gereken işte bir şey, kurala saygı, aileye saygı, yetişkine saygı, yaşlıya saygı gibi bir çerçeveyi tahmin edersiniz. Böyle bir yerde. Peki en az ne kullanılıyor diye de baktığımızda dayanışma tek bir örnekte geçiyor. Destek, adil olmak, duyarlı olmak gibi kavramlarda en az rastladığımız, görece daha eşitlikçi bir yaklaşım ya da daha çocuk odaklı yaklaşıma sahip materyallerde görebildiğimiz yaklaşımlar. Şimdi buraya Kuçuradi'den bir alıntıyla girmek istiyorum. Yani değer meselesine hani nereden yaklaşmak lazım diye. Hani değer dediğimiz şey çocuğa öğretilen bir şey midir? Yani saygılı olmak öğretilebilir mi? Gibi bir yerden baktığımızda Kuçuradi çok önemli bir şey söylüyor. Öncelikle değeri şöyle tanımlıyor. Bir eylemin diğer eylem olanaklarından farkını tanımlamaktır. Yaptığımız eylem neyi koruyor, neyi harcıyor? Yaşantı ve eylem olanaklarının değerlendirmesine dayanır diyor. Bir bilişsel iş olarak tanımlıyor, öğrenilebilir diyor ama bilişsel iş olarak tanımladığı şey değerlendirmenin kendisi. Değeri değil, değerlendirme becerisi çocuğa aktarılabilir diyor. Dolayısıyla bu da hani öğretilebilir bir şeyden ziyade aslında daha bir felsefenin konusu haline geliyor. Yani didaktik bir içerikten ziyade aslında çocuğun değerlendirme becerisini, soru sorma becerisini, belli şeyleri kıyaslamaya dair, neden sonuç bağlantısı kurma, soyutlama becerisine dair çocukları desteklenmesi gereken bir unsur olarak ortaya çıkıyor. Ve yine şöyle ayrımlar yapıyor. Kişiye özgü değerler vardır diyor. Bu başkasıyla kurduğumuz ilişkide ortaya çıkar. Dürüstlük gibi, adillik gibi. Ve karşıda kim olursa olsun herkese karşı dürüst olmayı, herkese karşı adil olmayı bekleriz. Hatta arkadaşımıza dair, arkadaşımıza karşı değil, tanımadığımız insanlara karşı dürüst olabilmektir asıl ahlaki olan diyor. Bir de ilişkiye özgü değerler vardır. Bunlar yaşantıyla birlikte birikir. Hani güveni öğretemezsiniz. Güven iki kişinin arasındaki ilişkide biriken ve oluşan bir şeydir. Sevgi gibi, saygı gibi, güven gibi.
Buradan da bir Ulus Baker vurgusuyla devam etmek istiyorum. Gene hani değer öğretilebilir bir şey midir ya da işte uyumlandığımızda gerçekleşen bir şey midir diye. Şöyle bir soruyla başlıyor. Özgürlük olmadan ahlakilik olur mu? Ahlakiliğin ön şartı özgürlüktür diyor Ulus Baker. Ahlak kişinin içinde bulunduğu dünyayı ve hayatı sorgulayarak kendi elleriyle inşa etmesi halinde yüksek bir değerdir. Başkasına ait normların kişilerin ruhuna kopyalayıp yapıştırması halinde uygulanan değer düşük bir değerdir. Gerçek anlamda içselleştirilemez diyor. Zorla uyuyorsan, senin dışındaki bir nedenle uyuyorsan, kuralı sen koymuyorsan ahlaki ya da özgür bir varlık değilsin diyor. Dolayısıyla hani MEB'in bu çocukları bir şeye dönüştürme çabasının aslında hem çocukların değerlendirme becerisi hem de özgür bireyler olarak değerlendirme becerisi bakımından değerlendirmek önemli. Yine özerklik ve özgürlüğü şu kavramlarda çocuk ekseninde açmayı anlamlı buluyorum. Bir hani bağımsız olmak gerekiyor. Yani özerk ya da özgür olmak için bağımsız olmak gerekli. Özgün karar verebilmek, yani kendine ait bir kararı, otantik bir kararı verebiliyor olmak önemli. Seçim yapabiliyor olmak önemli. Liderlik, hani burada da liderlik, hani çocuk liderliği, hani çocuğun başlattığı, çocuğun girişimiyle oluşan bir hareket. Yine cesaret etmek, alanına sahip çıkmak, bir sınıra sahip olmak, alana ve sınıra sahip olan bir özne olarak bir eylemde bulunmak aslında yine özgür olmak nedir diye düşündüğümüzde ilişkili kavramlar. Gelelim buradan incelediğimiz materyallerde neler görüyoruz sorusuna. Şimdi öncelikle bu değer serilerinde çocuk nasıl temsil ediliyor meselesine dair birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle hani nasıl temsil edildiği şu açıdan önemli. Çocuk bir kitabı okurken ya da çocuğa bir kitap okunurken çocuk bunu aslında baş kahramanla kendisini özdeşleştirerek okuyor, değil mi? O kahramanın yerine geçiyor. Dolayısıyla o kahramanın nasıl temsil edildiği çocuğun kendisiyle ilişki kurmasına, ilişkilendirmesine etki edecek unsurlardan bir tanesi. Ve burada nasıl bir kahraman görüyoruz değer serilerinde? Hata yapan, başına kötü şeyler gelen, çocuksu özellikleri sebebiyle sorun yaşayan bir karakterle karşılaşıyoruz. Aslında çocukluğun hani kötü bir temsili, çocuk hata yapar vurgusuyla birlikte çocukların karakterleştirildiğini görüyoruz. Yine çocukluğa dair, yani yavru yavru olmaya dair olumsuz etiketler var. İşte meraklı olması, yaramaz olması, habersiz hareket etmesi, işte yalan söylemesi falan gibi şeylerle çocukluğa ait aslında doğal olan, aslında olması gereken şeylerin olumsuz olarak, kötülüğün, sorunun kaynağı olarak gösterildiği bir anlatım söz konusu.
Çocukların sıklıkla özür diletildiği, yani çocuğun çocukluk yaptığı için, bir şeyi merak ettiği için başına bir şey, kötü bir şeyin geldiği ve çocuğun dolayısıyla özür dilemesi gerektiği bir kurgu var. Ve hani böyle genel olarak çocuk karakterin, baş karakterin utandırıldığı, utanç duygusuna hapsedildiği bir anlatımla karşılaşıyoruz. Merak ve işte hayal kurmak gibi aslında çocuklukta desteklememiz gereken, eşlik etmemiz gereken, pekiştirmemiz gereken kavramlarında aslında olumsuz şeylermiş gibi, merak kötüdür gibi, hatta hayalci olmamak diye bir değer olarak tanımlanmış bir kitap bile var. Yine hani mesela çok çocuksu özellikle arkadaşları minik kanguru ile anlaşamazlarmış. Çünkü minik kanguru sürekli atlayıp zıplarmış. Yani hani kanguru olmanın doğası ya atlayıp zıplamak, zaten doğası gereği öyle öyle. Ama bunun hani kötü bir şey olduğuna dair bu tür çok fazla vurguyla karşılaşabiliyoruz. Hızlıca dile gelecek olursak sürekli bir emir kipiyle konuşan, aslında yapmalıyız, etmeliyiz, yapmalısın, etmelisin dilinin bu değer serilerine hakim olduğunu görüyoruz. Hani bir tür parmak sallayan aslında. Hani öyle yapmazsan başına kötü şey gelir anlatımı. Yine demiştik ki özgürlüğün unsurlarından bir tanesi çocuk liderliği. Yani çocuğun başlattığı, çocuğun özne olarak bir yola çıktığı, hani bir çatışma sonucunda öğrendiği, dönüştüğü ve yuvaya döndüğü bir anlatıdır ya, hani aslında beklediğimiz çocuk kitaplarını güzel kılan şey. Hiç öyle bir anlatıyla karşılaşmıyoruz. Hep yetişkinin yol gösterdiği, çocuğun hata yaptığı bir öğretmenin, yaşlının ya da annenin, ebeveynin çıkıp "Bak öyle yaptığın için böyle oldu, doğrusu budur" dediği bir anlatımı görüyoruz. Nedenselliğin çok zayıf olduğunu görüyoruz. Gene çocuğun hani o değerlendirme becerisinin önemli bir unsuru, neden sonuç ilişkisi kurmak, buranın zayıf olduğunu görüyoruz. Şöyle cümleler kuruluyor bu kitaplarda: Büyüklerimiz konuşurken saygılı olmalıyız. Onları dikkatle dinlemeliyiz. Büyüklerimize karşılık vermemeliyiz. Küçüklerimize karşı kibar, kibar olmalıyız gibi aslında hani e, alabildiğine didaktik, çocuğa sorgulama, soru sorma alanı tanımayan anlatımlardan bahsediyoruz. Yine dürüstlükten bir kesit, işte yabancı biriyle konuşurken ona yanlış bilgi vermemeliyiz cümlesinin kendisi zaten hani çocuk için risk oluşturabilecek de bir cümle. Yani bu kadar da hani çocuğa uygunluğu denetlenmemiş. Hani çocuğa bir şey öğretmeyi o kadar öncelemiş ki aslında çocuğa zarar verebilir miyiz sorusunu bile sormamış içeriklerle karşılaşabiliyoruz. Nedensellik, hani benim baktığımda hani bir değerlendirme becerisinin önemli bir unsuru olarak nedenselliğe baktığımda nedenselliğin çok zayıf bir şekilde kurulduğu, çoğunlukla olmadığı, yani işte doğru söylemezsen karnın ağrır gibi aslında çocuğun zekasını, potansiyelini de küçümseyen, onu kandırmaya çalışan, İyi bir insan olmak için yetişkinlere saygı göstermek gerekir ya da sabırsız olduğunda başına kötü şeyler gelir gibi kötü bir nedenselliğin çocuğa sunulduğunu aslında hani çok çok da önemli yani işte bu 7 yaş aslında hafif hafif soyut döneme geçmeye başladığı bir dönem çocuğun. Dolayısıyla o neden bağlı, nedenselliği kurması, öğrenmesi açısından önemli bir dönemde alabildiğinde zihin karıştırıcı içeriklerle karşılaşıyoruz burada. Bir sonraki slayta ee, geçemedim. Neyse. Ee, ekranı kapatayım. Son söyleyeceklerimi şeyde söyleyebilirim. Yani böyle baktığımızda aslında çocuğun e, ihtiyaç duyacağı, çocuğa neden sonuç bağlantısını vermeyen, keşfetmesine izin vermeyen e, bir yaklaşım görüyoruz burada. Ve çocuğun alabildiğine edilgenleştirildiği, tabi olduğu ve çocuksu olanın utanç kaynağı olduğu ki hani bu utanç üzerine çok düşünülebilir. Hepimiz utanç duygusuyla büyütülmüş insanlar olarak itaatin bir kaynağı olarak utanç çok karşımıza çıkıyor. Gene özetleyecek olursak hayal, merak, yaratıcılık gibi desteklenmesi gereken unsurların sorun olarak aksettirildiğini görüyoruz. Çocuğa bir okuyucu olarak yani özne olarak, değerlendirici olarak bir pozisyon verilmediğini, hep o bilginin dışarıdan, yetişkinden geldiğini görüyoruz. Ve burada hani şu soruyla bitirmek anlamlı geliyor bana. Evet, hani bir değerlendirme yapmanın ilk koşulu özgür olmak, değerlendiriyor olmak geliyor. E, İçerik de hani milli eğitimden, toplum algısından, milli eğitimden sistemsel olarak çocuklara değer serileri bu şekilde kurgulanıyor ve veriliyor. Buradaki hani çabayı ve süreci anlamakla birlikte şu soruyu kıymetli buluyorum. Peki bu anlatım çocuklar açısından işlevsel mi gerçekten? Yani çocuklara saygıyı, sevgiyi, empatiyi, özgüveni bu şekilde öğretebilir miyiz? Yoksa başkaca olumsuz şeylere sebep oluyor muyuzdur diye böyle bir soru bırakaraktan sözümü tamamlamak isterim. Teşekkürler.